Evet, sıradaki konuğumuz bir tıp doktoru, bin dokuz yüz altmış üç İstanbul doğumlu, çok yakından tanıyorsunuz. Özel okullar sınavında ve devlet parası yatılı sınavlarında Türkiye birincilikleri var. Yurt dışı bursu için birinci olup ama Türkiye'de öğrenimine devam eden ve sağlık politikalarının millileştirilmesi konusunda ekibiyle yürüttüğü çalışmalarda çok önemli mesafeler kat eden ve milletimizin sağlığa kavuşmasında çok önemli çalışmalara imza atan, sağlığımızı kendimize emanet ettiğimiz önemli insanlardan birisi Doktor Mustafa Eraslan.
Sevgili Konyalılar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben burada kısa bir konuşma yapacağım. Konuşmamda iki grup adına konuşacağım. Bir, doktorlar, yani kendi adımıza. İki, hastalar, yani sizler adına. Doktorların, yani bizlerin amacı ne? Bizlerin amacı hastasını sağlığa kavuşturmak, yani tedavi etmek. Sizlere şifa vermek. Peki hastanın, yani sizlerin beklentisi nedir? Bir an önce tedavi olmak ve sıhhatinize kavuşmak. Sağlık sisteminin görevi ise doktorun amacına ve hastanın beklentisine uygun bir yapı kurmak ve sistem kurmaktır. Peki Türkiye'de durum ne? Gerçi bunu dünya içinde konuşabiliriz. Dünyada durum ne? Biz Türk doktorları sanki esir alınmış gibi sadece bize dayatılan tedavi metotlarını, yani dünya üzerinde şu anda genel geçer kabul gören ortodoks tıbbını, hatta tedaviye cevap alamadığımız zamanlarda bile bizim arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz bizi kınar diye sadece ve sadece ortodoks tıbbını, yabancıların bize zorla sanki dayatarak öğrettikleri tıbbı kullanıyoruz. Alternatif tedavilere kesinlikle yönelmiyoruz. Kaldı ki dünya genelinde alternatif tedavinin merkezi Türkiye'dir, yani burasıdır. Ta ki ne zaman kullanıyoruz biliyor musunuz? Biz veya birebir yakınlarımız hasta olup şifasız hastalıklara, bizim tedavi edemediğimiz hastalıklara yakalanıncaya dek. Pekala sizler, yani hastalarda durum ne?
Hastalarda da, yani sizlerde de neredeyse hiçbir seçeneğiniz yok. Siz de esir alınmış durumdasınız. Sadece ortodoks tıbbına, yabancıların bize öğrettiği tıbba güvenmek zorundasınız. Başka alternatif tedaviler aradığınız zaman eşinizden, dostunuzdan olmadı, biz doktorlar tarafından kınanmaktan korkuyorsunuz. Biz şu anda Türkiye'de resmi rakamlar ile konuşuyorum. iki nokta bir milyon kanserli hastası olan bir sistemin kurbanlarıyız. on altı milyon hipertansiyon hastamız var. sekiz milyon şeker hastamız var. Yılda dört buçuk milyon büyük ameliyat yapılıyor. Peki bu ne demek? Bu, Türkiye'nin tüm diğer alanlarda olduğu gibi sağlığının yok edilmiş olması demek. Yani Türkiye'de sağlık ve sağlık sistemi yok. Biz tüm diğer alanlarda olduğu gibi Batı'nın tıbbi şablonuyla düşünüyor, Batı'nın sağlık üzerinden yürüttüğü saadet zincirine ortak oluyoruz. Benim diyeceğim şu: durun ey kalabalıklar, bu yol çıkmaz sokak. İnsanların sağlığını üç beş ayda bir değişen doğrulara teslim etmeyin. Gelin hep beraber tüm doktorlar, sağlık kesimi ön yargılarımızdan arınarak insanımıza sağlığını geri verelim. Ve bunun için en güzel adres Konya, Mevlana, tarih, medeniyet ve İslam diyelim. Sizlere soruyorum. Siz hiç Mevlana'nın hasta tedavi ettiğini, reçete yazdığını biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim. Enteresan reçeteler var. Onlar elime geçti. İnşallah bir programda bunları anlatacağım. Evet. İçinde bulunduğumuz Konya, yani Mevlana şehri ki o hem kalplerin doktoruydu hem de bedenin doktoruydu. Allah Celle Celaluhu dostları böyledir. Onlar her şeye şifadır. Kalbe, bedene, göze, tıbba, ekonomiye, her şeye şifadırlar. Mesnevi'de birkaç tane not buldum. Benim kendi konumla ilgili, sağlıkla ilgili. Onları aktararak bir iki dakika içinde konuşmamı bitirmek istiyorum. Mevlana Hazretleri diyor ki, mide hastalıklarının yuvası, mide hastalıkların yuvası, perhiz etmek ise ilaçların başıdır. Ey dostum, perhiz et ki canındaki gücü ve kuvveti göresin.
Başka, açlık ilaçların padişahıdır. Açlıkta yüzlerce fayda ve hüner vardır. Bütün hastalıklar açlık ile iyileşir. Yani aç kalırsanız hastalıklarınız iyi olur. Aynen İmam Cafer Hazretleri'nin buyurduğu gibi. Benim sık sık kullandığım bir cümle vardı. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde kullanmış. Çok hoşuma gitti, onu aldım. Buyuruyor ki Mevlana Hazretleri: Ey kardeşim, hastalıkta tam tedavi gerekir. Bu cümleyi ben Cavit Bey'e ithaf ediyorum. Hastalıkta tam tedavi gerekir. Tam tedavi ve tam iyileşme ancak doğru teşhis ile olur. Başka Mesnevi'de buyuruyor. Tüm hastalıkların şifası vardır. Eğer hastalık devayı kabul etmiyorsa bu kaza ve kaderdendir. Ve son cümlem, beni etkileyen Mesnevi'deki en önemli sözlerden bir tanesi. Diyor ki, sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur içindeyken herkes sana dosttur. Ama derdin var, gamın tasan var, hastalık halindeysen sana Allah'tan ve Allah dostlarından başka dost yoktur. Sizin dostunuz ise Profesör Doktor Haydar Baş'tır.
Doktor Mustafa Eraslan'a çok teşekkürler.